Ayça merhaba, hoş geldin.
Merhaba Cihan, teşekkürler, hoş buldum.
Şimdi bugün seninle son zamanlarda adını böyle sıkça duymaya başladığımız bir konuyu konuşuyor olacağız. FOMO. FOMO nedir? İngilizce Fear of Missing Out'un kısaltması aslında. Yani gelişmeleri kaçırma korkusu. Yani ben şimdi buradayım ama başka bir yerde benim de ilgilendiğim bir takım bilgiler paylaşılıyor olabilir ve ben onları kaçırıyor olabilir miyim? Bazı arkadaşlarım sosyal ortamlarda bazı ilişkileri kuruyor ve ben onlardan mahrum kalıyor olabilir miyim? Bu bilgiler ve ilişkiler acaba benim bazı fırsatları kaçırmama neden oluyor olabilir mi gibi kaygılar. Ve bu kaygılar aslında daha çok bağlantılı olmadığımızda, bağlantıda olmadığımızda, uzaktan çalışma gibi nedenlerle sosyal ortamlardan uzakta kaldığımızda ortaya çıkıyor. Ve bu anlamda baktığımızda böyle yönettiği ekipte bu kaygıyı ilk deneyimleyenlerden birisi de <clears throat> sen olabilirsin diye düşünüyorum. Ve neden böyle düşündüğümü de izin verirsen bir anekdot paylaşarak anlatmaya çalışayım.
Elbette.
Senin de bildiğin bir anekdot. Şöyle ki yıl 2020, Mayıs başı sanırım. Biz seninle bir programındayız.
Galiba evet.
Evet. Ve pandemi yeni patlamış durumda. Neyle karşı karşıya olduğumuzu hiç bilmiyoruz. Belki maske bile yok ve biz oturmuşuz yüz yüze bir program peşindeyiz. Atölye çalışması yürütüyoruz. Ve hep şeyle meşgulüz. İnanmak istediğimiz bir senaryo var, onunla meşgulüz. Diyoruz ki yok canım bu hani yaz gelir biter, çok uzun sürmez, havalar ısınınca biter. Zaten daha öncekiler de böyle olmamış mıydı vesaire vesaire. Biz böyle kendimizi avuturken bir gün senden bir haber aldık. Ve sen şöyle bir mesaj göndermiştin. Arkadaşlar biz şirket olarak karar verdik, dükkanı kapatıp evden çalışmaya gidiyoruz. Şimdi Ekin'de böyle felsefik açıklamalar da vardı. Ekibi özgürleştirmek gibi falan böyle açıklamalar da vardı. Ve biz tabii şaşırdık kaldık. Nasıl böyle bir radikal karar alınabilir diye. Ve benim ilk tepkim de şöyle bir şey olmuştu. Ya Ayça bırak bunları. Hani çalışanları özgürleştirmek falan diye anlattığın hikaye aslında bir cost cutting planı olmasın gibi böyle bir tepki vermiştim.
Doğru.
Evet, sonra tabii hepimiz senin o başladığın yere geldik. Bir faz farkıyla geldik ama geldik. İlk sorum şöyle olsun sana. O ara ne olmuştu? Yani nasıl bu kadar erken ve bu kadar radikal bir karar alabilmiştiniz ekip olarak, yönetim olarak? Hatta o zaman aklıma şu gelmişti. Ya bu kıza Bill Gates'ten bir şeyler mi fısıldandı? Kızım bitmez bu iş böyle. <laughs> Ne olmuştu o ara?
<laughs> Ya, açıkçası, hatırlıyorum o dönem herkes, böyle, hani, çok değişik tepki vermişti bizim bu kararımıza ve hatta, hani, açarsınız nasıl olsa, kapattık dediğimizde şöyle algılandı ilk reaksiyon olarak: Ha, şimdilik kapattık, eve gittik. Ben çok zorlanmıştım o dönem, hakikaten kapattık kavramını. Aslında o felsefik diye, hani, şu an gülerek hatırladığımız şey, tabanında bu yatıyor. Çünkü muazzam bir tutsaklık duygusu vardı.
Hepimiz korkuyorduk. İşte, içinde bulunduğumuz şey belirsiz, yarının ne olacağı belli değil. Şöyle düşündüm, bu muazzam bir paradigma. Tutsaklık karşısını özgürlükle tedavi etme bakış açısı aslında. Yani bir anlamda çalışana şunu söylemek istedik, o travmayı da başka bir perspektiften görebilmesi için. Çünkü herkesin o dönem konuştuğu yoğun şey, özgürlüğümüz sınırlandı, eve hapsolduk, yarın ne olacak, o belirsizlik ve o belirsizlik içerisinde o kafese kapatılma duygusuydu. Biz bunu bir özgürlük açılımıyla, yani beyaz yakalının özgürlük manifestosu diye açıkladık.
Hı hı. Hı hı.
Buradaki amaç, tabii ki şeyi gördük, yani yarının dünyasında artık ofisli bir şeyin olmayacağı çok net. Yani çalışanı eve göndermişiz, uzaktan çalışıyor, her şey yolunda gidiyor.
Hı hı, hı hı.
Yarın öbür gün tekrar sabah 6'da uyanmayı rasyonelize edecek hiçbir şey kalmamıştı dünyamızda. Bence bunu erken gördük ve bunu bir özgürlük perspektifinden masanın üzerine koyduk.
Okay.
Bu o dönem çalışanın o içinde bulunduğu COVID karmaşasını yönetmesi noktasında da bir umut ışığı oldu. Yani bir perspektif açtık aslında Cihan.
Okay, süper. Peki, hani, o ilk başlangıçta bir fear of missing out anlattım ya, hani, gelişmeleri kaçırma korkusu.
Hı hı.
Bunu biraz da şeyle de bağladım. Uzakta kalmayla ilgili bir şey de olabilir bu aslında.
Doğru.
Siz de bunu erken başlattığınıza göre bu deneyimi, ne oldu sizin dünyanızda? Neler gözlemlediniz? Bunun karşılığı, yansıması nasıldı? Biraz bunlarla ilgili bir şeyler paylaşırsan sevinirim.
Çalışanda tabii ki bu endişeyi, bu kaçırma duygusunu, bu bir şeyleri yakalama hâlini çok yoğun bir şekilde fark ettik ve bunun bir arkasını okumaya çalıştık. Bu acaba hakikaten kaybetme korkusu muydu yoksa kontrolü kaçırma korkusu muydu?
Hımm. Hımm.
Ve gördüğümüz şey aslında çok çarpıcı bir şekilde kontrolü kaçırma, yani o güvenli olduğu, o her parametresini bilerek kontrol ettiği, o güvenlik alanından çıkıp daha belirsiz bir adıma adım atıp olan bitenle yüzleşip, olan bitenle sörf hâlinde olup uyumlanma derdiydi diye düşündük. Ve bunun bir tık daha derinine baktığımızda da bunun en yoğun bir şekilde yöneticilerde yaşandığını gördük Cihan.
Hı hı, hı hı.
Çünkü birdenbire şöyle dedi kurumlar, ne kadar güzel iletişimimiz arttı. Bir hatırlarsan böyle sabahtan akşama audio'lara giriyorduk, sürekli böyle online'ız, çalışıyoruz filan.
Doğru.
Aslında onların da kalitesine baktığımızda orada da başka bir şey gördük. Aslında kontrolü kaybetmeyeyim endişesiyle kurulmuş, hiçbir katma değeri olmayan, böyle seri audio'lar ve seri toplantılardı. Ve çalışana şöyle bir mesaj vermeye karar verdik o dönem.
Hı hı, hı.
Birincisi, herkes kendi hayatının lideri.
Hımm.
Kaçıracak bir şey yok, endişelenecek bir şey yok çünkü bizler profesyoneliz.
Bir kere kurumun çalışanına o güveni veriyor olması çok önemli. Çünkü her şeyi takipte tutmak diye bir şey yönetici için de artık mümkün değil. Bu da bizi şuna götürdü. Artık yöneticilik yapmaktan, yani manage etmekten liderlik yapmaya giden bambaşka bir perspektif.
<coughs> Hı.
Çünkü hani bu koçlukta da öyledir ya, hani bir şeyi kontrol etmeye çalışmazsın, sen ona yoldaşlık edersin, lead edersin, yön verirsin, liderlik yaparsın. Biz de çalışma iklimimizi artık o yönetirim, her şeyi kontrol ederim, ben onaylarımdan artık ben ekibe liderlik yaparım, çalışanıma, bireyime güvenirim. Birey de kendi birey olma halinin sorumluluğunu işte hedefleriyle, sonuçlarıyla alır haline geldik ve bu farkındalıkla birlikte de hem o yaptığımız seriler boyu dijital toplantılar hayatımızdan çıktı, hem de daha güven ortamı oluştu ve bu da şunu getirdi, çalışana alan açtığımızda, yönetsel anlamda bu kontrol, baskı, karar merci olma halini kenara bıraktığımızda çalışanda da muazzam bir inovatif olma, yaratıcı düşünme, bir işi farklı yapma hali geldi.
Hı hı.
Bu da işte şey gibi, hani bu entrepreneurship şosu çok popüler, çok konuşuluyor. Çalışanın kendi işinde çalışıyor bakış açısında ve perspektifinde farklı değer yaratmasına alan açtık diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben bu kontrolü kaybetme halini işte şu andaki hani çok şey moda adıyla ve biraz böyle FOMO'ya özdeşleştiriyorum. Aslında orada acaba neyin kontrolünü kaybetmekten korkuyoruz?
Hı.
Bilginin, olan bitenin mi? Yoksa o güvenli durduğumuz, her şeyi kontrol ettiğimiz, kendimizi de güvende hissettiğimiz o alanın kontrolünü kaybetmekten mi korkma? Bence kurumların bunu çok iyi ayırt ediyor olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Okay, süper. Senin söylediklerinden çok kısa bir özet yapacağım. Duyduğumu ve aslında anladığımı bir özetleyeceğim. Bir yerde sapma varsa lütfen sen beni uyar. Çok farklı bir noktaya temas ettin. Aslında bu FOMO dediğimiz, gelişmeleri kaçırma korkusu dediğimiz şeyi kontrolü kaçırmayla özdeşleştirdin. Ve bu dediğin sadece çalışanlarda değil, aynı zamanda yöneticilerde de var. Yönetici de acaba bizim arkadaş evden çalışıyor ama orada ne yapıyor ki kaygısı onda da var. Yani dolayısıyla bu aslında kontrolü kaçırma korkusu veya kaygısı gibi özetledin.
Doğru.
Ve ilaç olarak da birçok şey duydum aslında. Bu da çok hoşuma gitti. Bunu da belki bizi dinleyenler, izleyenler için de ilham verici bir şeyler bunlar. Bir kere hani söylediklerinde önce güçlendirmeyi duydum, güveni duydum. Yani sen ekibini güçlendirirsen, ona güvenirsen Dolayısıyla o kaygıya yer yok. Yani herkes kendi sorumluluğunun bilincinde olarak işini yapar.
Kesinlikle.
Yapması gerekeni yapar, misyonunu yerine getirir. Dolayısıyla bu çok önemli bir mesaj. Başka ne duydum? Yaratıcılık duydum. Yani sen dikte etmezsen, otokratik bir tavırla yönetme davranışı sergilemezsen bu sefer yaratıcılığı arttırabilirsin. Girişimciliği arttırabilirsin. Farklı düşünmeyi arttırabilirsin. Bunu duydum. Bu da çok değerli bir mesaj. Liderlik duydum. Yani o hani koltuk gücünü kullanarak değil de çekim gücünü kullanarak eğer yöneticilik yaparsan, yani o da bir lider tavrı aslında. Dolayısıyla o zaman da işte bu kaygılardan yönetici olarak uzak durursun. Çalışan da sorumluluğunun bilincinde olarak kendi başına bir şeyleri yürütme davranışı sergiler. Süper, çok güzel mesaj.
Harika özetledin. <chuckles>
<chuckles> Çok güzel mesajlardı. Çok çok teşekkürler. Son söylemek istediğin herhangi bir şey var mı? Salık verme anlamında yöneticilere ve çalışanlara. Madem ki bu kaygı var, bu kaygıyı gidermek veya bununla baş etmek adına böyle hap birkaç bir şey belki söylemek istersin.
Hep şunu soruyorum kendime, hani, en kötü ne olur? Neden korkuyoruz?
Hı.
Hani, bunu tanımlamak lazım çünkü bazen en kötü neyin olacağını hiç düşünmeden olacak çok kötü bir şeyden korkarak o kaybetme korkusu, yitirme korkusu, kontrolden çıkma korkusu, işte, her şeyi bileyim, bilgi bende toplansın, benden dağılsın ki kontrol edeyim hâli, buralara bir bakmak lazım.
Hı. <coughs> Hı hı.
Bu da aslında, işte, yöneticinin liderliğe giderken kendi gelişimi üzerine de mesai harcaması gerektirdiğine dair bir perspektif.
Hı. Süper. Bu da tek kelimeyle özetlenecek olursa o da bireysel farkındalık, kişinin kendini biliyor olması. Kendini biliyorsan kendini yönetme şansın var.
Kesinlikle.
İlişkilerini tanıyorsan ilişkilerini yönetme şansın var. Süper. Çok çok teşekkür ediyorum.